Bilimisiniz? Bu akşam Bulgar çetecileri Asmalar köyünü basacak.
Ne de öyle kendi kendine konuşuyorsun be sarhoş Agop?
Çeteciler değil, Asmalar köyünü basacak.
Sen nereden duydun bunu?
Emin ol hatırlamam.
Hiç şaşmadım.
Bulgar çeteler bu gece Asmalar köyünü basacakmış.
Hadi ya Yakup.
Evet, evet. Duydunuz mu hanımlar? Bulgar çeteler bu gece Asmalar köyünü basacakmış.
Ne dersin Agup Efendi?
Bulgar çeteler bu gece Asmalar köyünü basacakmış. Bulgar çeteler bu gece Asmalar köyünü basacakmış.
Mustafa, ben altınları bozduram, borçları ödeyem.
Tamam.
Sen de beni kahvede bekle.
İyi peki hadi.
Hayda. Hayda. Allah Allah. Nerede bu Hasan?
Duydunuz mu? Çeteciler Asmalı köyünü bu akşam basacaklarmış.
Ne diyorsun? Yeğenimin köyüdür orası.
Nereden duydun bunu?
Köyde söylenti oldu.
Hayırlı günler.
Sana da Baytar Efendi.
Bu Terzi Hasan nerede biliyor musunuz?
Bugün hiç gelmedi.
Ha, öyleyse evdedir. Ay sağ ol.
Bu gece Bulgarlar bir köy daha basacakmış.
Ne?
Bütün kasaba bunu konuşuyor.
Nereden bilebilirler bile bir şey?
Bilmiyorum.
Gideceksin mi?
Kara Kalpaklı ey benzetmiş bunu.
Kime dedin sen? Kime dedin sen dedim ha? Kime dedin? Atın şu herifi nezarete. Aklı başına gelsin. En kısa zamanda benim kim olduğumu anlayacaksınız. O kara kalpaklı denilen şerefsizi burada kendi ellerimle bu meydanda asacağım. Duydunuz mu? Geberteceğim onu. Yürüyün.
Mustafa,
Efendim?
bu gece baskına gidecek misin?
Evet.
Gitme.
Gitmek zorundayım.
İçimde fena hisler var. Sanki fena şeyler olacak gibi geliyor.
Merak etme, hiçbir şey olmayacak.
Korkam ya sana bir tuzak kurmuş iseler?
Mümkün.
Öyleyse gitme.
Gitmeliyim.
Niçin?
Ya eğer tuzak değilse? Ya masum insanlar ölürse Vahide? İşte o zaman affetmem kendimi. Üstelik Dimitri'yi de yakalayabilirim.
Öyleyse ben de geleceğim seninle.
Olmaz.
Niçin olmaymış?
Olmaz dedim de ondan. Bu çok tehlikeli.
Benim için tehlikeli, senin için değil, öyle mi?
Benim için asıl tehlikeli olan senin oraya gelmen Vahide. Ya sana bir şey olursa?